Efide Gürler geliyor.
Kolay.
Merhabalar efendim. Buyurun.
Biraz zor oturuyorum ama tamam.
Yardım edeyim mi? Bravo. Tevfide Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kenan Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Teşekkür ederim. Sizi tanımak isteriz efendim.
Çok heyecanlıyım <laughs> Kenan Bey.
<laughs> Doğal olarak. Hiç telaş etmeyin.
Kenan Bey, ben elli üç yaşındayım. Kayseri'den katılıyorum. Ev hanımıyım. Ee, pırlanta gibi iki çocuk annesiyim.
Allah bağışlasın.
Ee, otuz yıldır evliyim.
Pırlantılık size mi ait, çocuklara mı?
Çocuklarıma.
Anladım.
<laughs> Evet.
<laughs>
otuz yıldır evliyim. Eşim Kıbrıs Savaşı gazisi.
Aa,
Evet. Emekli kendisi askeriyeden.
saygılarımızı, sevgilerimizi iletelim buradan.
Söylerim kendisine.
Tüm gazilerimize.
Evet. Aynen öyle. Böyle Kenan Bey.
Ne yapıyorsunuz? En çok Kayseri mantısı mı yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Vallahi <laughs> mesela yağ mantısı yapıyorum.
Evde en çok ne yapmayı seversiniz?
Normal e, Kayserimizin kendi e, küçük mantılarından yapıyorum. Yağ mantısı yapıyorum.
Küçük o küçük olanlar değil mi? O
Evet. Etli mantımız meşhurdur zaten.
Evet.
Yapmasını da çok seviyorum, yemesini de çok seviyorum Kenan Bey.
Şimdi siz de böyle anlatınca ellerinizdeki lezzet de belli oluyor gerçekten Tevfide Hanım. Hakikaten sizin elinizden bir mantı yemek varmış ama ben de biraz acıktım.
Ay. Tabii inşallah.
Şimdi yemeğe düştük. Yemek konusunu bahsini <laughs> kapatalım.
Tamam Kenan Bey.
<laughs> Kimle geldiniz efendim?
Kızımla geldim.
Sözü kendisine verelim. Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş buldum Kenan Bey, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Seni de tanımak isteriz.
İsmim Gizem Gürler, bankacılık finans mezunuyum. Heyecanlıyız. Anneme sonsuz güveniyorum. Umarım bugün de şans yanında olur.
Umarım.
Onu çok seviyorum.
Umarım. Mantıları nasıl annen?
<laughs> Çok güzel, eli çok lezzetlidir.
Öyle mi? O küçük küçük dedi ya, orada benim aklım kaldı.
<laughs> Evet.
<laughs>
Kenan Bey.
Sen de öğreniyor musun?
<laughs> Öğreniyorum.
İyi, kuşaktan kuşağa geçiyor değil mi?
Meraklıyım ben de.
Yani bazen onun için endişeleniyorum.
Evet, evet.
Birçok annelerimizin, teyzelerimizin, büyüklerimizin bildiği yemekler, o geleneksel yemekler yeni jenerasyonlara hepsi tamamı geçmiyor diye biraz üzülüyorum.
Evet. Evet maalesef. Evet, evet. Vallahi biz annelerimizden hani çocukluğumuzdan beri yaparız. Annem yani küçükken öğretmişti.
Değil mi? Meleykeniz olurdu yani eskiden. Şimdi biraz o ilişki kopmaya başladı inşallah.
Tabii ki. Mesela ben ilkokula giderken mantı doldurduğumu bilirim, açtığımı bilirim yani.
Evet, değil mi? Daha küçük çocuk yaşlarda.
Ha, çünkü annem yaptırırdı.
Evet.
Bizim de hayır deme gibi bir şansımız yoktu zaten.
Siz öğrettiniz mi Gizem'e?
Yapardık. Yani öğrettim biraz yani ama şöyle söyleyeyim Kenan Bey. Okudukları için işler farklı oluyor.
Evet, işler farklı olmaya başladı.
Dersti, dershaneydi, okuldu derken hani zaman kalmıyor.
Evet, evet.
Evet.
Ama Gizem, Gizem'e geçmiştir.
<laughs> Evet.
Gizem, eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, başarılar diliyorum anneme. Onu çok seviyorum.
Ay, ben de seni canım.
Teşekkür ederiz. Tekrar hoş geldin.
Hoş buldum.
Tevfide Hanım, kuralları biliyorsunuz.
Hoş bulduk Kenan Bey. Biliyorum Kenan Bey.
Hazır mısınız efendim?
Hazırım.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar diyen bir öğrenciye öğretmeni aferin yüz dediyse öğretmeni öğrenciye hangisini sormuştur? A. Çarpım tablosunu say. B. Rönesans ressamlarını say. C. Haftanın günlerini say. D. Müzikteki notaları say.
Haftanın günlerini say. Son kararım.
Ben Pidem. Bunlar da benim yeğenim. Nefessiz yeğenim. Üflemeden yeğenim. Kıymalı yeğenim. Kafayı yeğenim. Hepsi benim yeğenim. Ve ben tüm yeğenlerin pidemiyim.
Tebrik ediyorum. Sırada ilk baraj sorumuz var. beş bin lira değerinde sorumuz geliyor. Çocuk bahçelerinde hangi adlı bir oyun aracı olur? A. İttirek. B. Kaktırak. C. Uçturak. D. Kaydırak.
D şıkkı Kenan Bey. Kaydırak son kararım. Çok şükür. Ay çok şükür. Çevremden bana dediler ki sakın ha ilk iki soruda elenme. Sakın ha dediler.
Elenmediniz, başarıyla geçtiğiniz ilk barajı tebrik ediyorum Tevfide Hanım ve beş bin lirayı garantilediniz.
Evet. Evet inşallah.
Peki elenme deyip sonra da şunu da almadan gelme dediler mi?
Vallahi şöyle beş milyona kadar git diyen de oldu.
Evet.
<laughs> İkinci baraja kadar git diyen de oldu.
Sizin gönlünüzden hangisi geçiyor?
Yani kısmet. Vallahi ben ikinci barajı bir geçeyim ondan sonra Kenan Bey.
Umarım efendim. Bakalım sonra neler olacak.
Çünkü oğlum İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi bu yıl.
Tebrik ederim, hayırlı olsun aileye.
Amin, sağ olun. Ee, bu yılda staj yapıyor İstanbul'da.
Hı hı.
E, seneye Kayseri'ye gelecek. Oğluma ofis açmayı düşünüyorum. Yani özellikle buraya katılma amacım yani oğluma ofis açmak.
Öyle mi?
Evet.
<laughs>
Amacım oydu yani, hedefim oydu. İnşallah güzel bir şey kazanırım.
Kenan Bey, oğlum ofis açacağım. İnşallah o niyetle, evet.
<laughs> İnşallah efendim. İnşallah gönlünüze göre olur. Bakalım neler olacak.
Amin inşallah Kenan Bey.
Sırada üçüncü sorumuz var. yedi bin beş yüz lira değerinde sorumuz geliyor.
Evet.
Hangisi bıkmak anlamına gelir? A. Hizaya gelmek. B. Kıvamına gelmek. C. Gına gelmek. D. Yola gelmek.
Bakmak. C şıkkı, gına gelmek, son kararım.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Dördüncü sorumuza geldik. on bin lira değerinde sesli bir soru olacak. Önce dinleyeceğiz.
Evet.
Sorumuz sonra gelecek.
Ne yalnızlık ne de yalan üzmesin seni. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son. Doğarken ağladı insan, bu son olsun bu son.
Dinlediğiniz Bu Son Olsun adlı şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Cem Karaca. B. Barış Manço. C. Erkin Koray. D. İlhan İrem.
Bugün sen çok gençsin yavrum, hayat ümit neşe dolu, mutlu günler vaat ediyor
A şıkkı Cem Karaca.
Son kararınız.
Son kararım.
sana yıllar.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum Kenan Bey.
Dinler miydiniz Cem Karaca'yı?
Evet, dinlerdim. Rahmetli nur içinde yatsın.
Evet, nur içinde yatsın.
Evet, nur içinde yatsın.
Çok özel bir ses, çok özel bir yorumcu.
Gerçekten öyle. Gerçekten çok özel bir sesti.
Evet.
Kendisini tanıma fırsatı da buldum.
Öyle mi?
Evet, Kayseri'ye gelmişti.
Konseri mi?
Evet, konsere değil, tatil amaçlı gelmişti Erciyes'e.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Te- tesadüf karşılaştık. Kendisiyle bir ayaküstü de olsun bir sohbet etmiştik.
Ne kadar güzel.
Öyle bir tanışmışlığım olmuştu kendisiyle.
Evet, öyle de hoş bir anı, anı kalmış sizde.
Evet, evet.
Harika, saygıyla, sevgiyle anıyoruz.
Evet, saygıyla anıyoruz.
Evet efendim, beşinci sorumuza geldik. yirmi bin lira değerinde sorumuz geliyor. Mavi, lacivert, mor ve bu renklerin tonları hangisinin sözlük tanımıdır? A. Sıcak renkler. B. Soğuk renkler. C. Ilık renkler. D. Serin renkler.
Mor, mavi, lacivert, mor.
Seyirci joker hakkımı kullanabilir miyim Kenan Bey?
Tabii ki. Sevgili seyirciler, mavi, lacivert, mor ve bu renklerin tonları hangisinin sözlük tanımıdır? A. Sıcak renkler. B. Soğuk renkler. C. Ilık renkler. D. Serin renkler. Süreniz on saniye. Sevgili seyircilerimiz yüzde seksen yedi oranıyla B şıkkı demişler Tevfide Hanım. Siz ne dersiniz?
Tahmin ettiğim. Seyircilere güveniyorum. B şıkkı soğuk renkler.
Son kararınız.
Son kararım. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler.
Sizin aklınızdan ne geçiyordu Tevfide Hanım? Soğuk renklerdi değil mi?
Soğuk renkler. Evet. Soğuk renkler ama yine de dedim emin olmak için seyircilere sorayım dedim. Yoksa direkt soğuk renklerdi.
Evet. Altıncı sorumuza geldik efendim.
Oh evet.
otuz bin lira değerinde sorumuz geliyor. Siklamen adlı bitkinin diğer adı nedir?
Siklemen.
A. Tavşan kulağı. B. Aslan ağzı. C. Kasımpatı. D. Kaynana dili.
Ay siklemen. Ay.
Bitkilerle aranızın iyi olduğunu düşünüyorum.
Vallahi hiçbir bilgim yok şu anda, gitti. Tavşan kulağı.
Telaş etmeyin, süreniz var.
Tavşan kulağı, aslan ağzı, kaynana dili, kasım patı. Siklemen. Kaynana dili değil.
İki tane de jokeriniz var Tevfide Hanım, hatırlatayım.
Kasım, evet, kasım patı da değil.
Son on saniye Tevfide Hanım.
Telefon hakkımı kullanabilir miyim?
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Bahadır Gürler, Zafer Gürler, Doğukan Gümüşay.
Evet. Gümüşay.
Kim arayalım?
Bahadır Gürler, oğlumu.
Avukat oğlunuz.
Evet, staj yapıyor.
Ben pidem. Bunlar da benim yeğenim. Nefessiz yeğenim. Üflemeden yeğenim, kıymalı yeğenim, kafayı yeğenim. Hepsi benim yeğenim ve ben tüm yeğenlerin pidemiyim.
Avukat oğlum.
İyi midir çiçeklerle bitkilerle arası?
Vallahi iyidir. Ee, eşim şöyle emekli olduktan sonra çiçekçilik de yaptı. Gerçi eşime sorsam daha <laughs> mantıklı olurdu ama oğlum da babanın yanına gider gelirdi böyle hafta sonları.
Evet.
Bileceğine eminim.
Eşinizin sesini duymak istemediniz mi Tevfide Hanım?
<laughs> İstedim de.
Niye böyle oldu?
Ama bir anda oğlum aklıma geldi.
Oğlunuz aklınızdan hiç çıkmıyor, onun farkındayız.
Oğlum. Evet. <laughs> Aynen öyle.
Geldi değil, gitmiyor ki yani gelsin.
Evet, aynen öyle Kenan Bey.
Bakalım ne kadar öğretmiş Bahadır'a. <laughs> Evet. İyi akşamlar Bahadır. Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsın?
İyi akşamlar, teşekkür ediyorum Kenan Bey. İyiyim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bahadır, Tevfide Hanım, Tevfide Gürler sevgili annen altıncı soruda takıldı ve sana danışmak istedi.
Ha, anneme başarılar diliyorum. Umarım yardımcı olabilirim Kenan Bey.
U- umarım, umarım.
Teşekkürler anneciğim.
Tevfide Hanım şimdi soruyu okuyacak, otuz saniye süren olacak. Hazır mısın?
Hazırım.
Buyurun efendim.
Siklamen adlı bitkinin diğer adı nedir? Tavşan kulağı, aslan ağzı, kasımpatı, kaynana dili. Siklamen,
Yaman çiçeği mi demiştin anneciğim?
siklamen adlı bitkinin diğer adı nedir?
Tavşan kulağı anne. Tavşan kulağı. Tavşan kulağı.
Tavşan kulağı. A şıkkı.
Evet anneciğim.
Tamam anneciğim.
Evet, tavşan kulağı. Anneciğim başarılar diliyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum anneciğim.
Rica ederim, ne demek.
Tamam annem. A şıkkı, tavşan kulağı, son kararım. <laughs> Teşekkür ederim oğluma.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum Kenan Bey.
Yani Bahadır'ı da tebrik ediyorum. Babayı da tebrik ediyorum. Bahadır'a iyi öğretmiş.
<laughs> Evet.
<laughs> Değil mi?
Hafta sonları böyle hani tatillerde falan babanın yanına giderdi.
Evet.
Sonra tabii dershanede okuldu artık. Eşim de kapattı zaten e, dükkanı. Çalışmıyor şu anda.
Evet, Bahadır ofis desteğini hak etti.
Evet. <laughs> Hak etti fazlasıyla zaten.
Öyle mi? <laughs> Zaten çok öncesinden hak etmişti.
<laughs> Çok öyle.
Doğduğu gün. <laughs> Değil mi Tevfide Hanım? <laughs> Evet efendim.
Aynen öyle Kenan Bey. Çünkü Kenan Bey ben daha önce e, erkek çocuklarımı kaybetmiştim.
Öyle mi?
Evet.
Ee, küçüklerdi gerçi, bir aylık, iki aylık bir çocuklarımı, erkek çocuklarıydı.
Hmm.
Onları kaybettim.
Aynen.
Bu oğlumu yani çok zor şartlarda diyeyim ben size.
Anladım.
O şekilde doğum yaptım. O yüzden daha çok düşkünüm.
O yüzden başka bir yeri var tabii sizde.
Ha, onun ha, aynen öyle. Hani kızım da benim için apayrı ama oğlumun da daha farklı.
Evet. O giden evlatlarınız, oğullarınız yüzünden onların acılarını kapattı inşallah, değil mi?
Gidenlerin aynen öyle Kenan Bey. Aynen. Çok çok. Her zaman beni onurlandırdı, gururlandırdı. Çok şükür.
Hep güzelliklerini göstersin evlatlarınız.
Amin. Bütün evlatlarımızın Kenan Bey. Siz de kızlarınızın gününü görün inşallah.
Amin, amin. Çok teşekkür ederim.
İnşallah. Kız da ayrıdır.
Çok teşekkür ederim. Zaten yani çocuk bir, yemek iki. Şimdi <laughs> ama bu konuyu da hiç <laughs> uzatmayalım da çıkamayız. <laughs> Evet, evet.
Değil mi? <laughs> Aynen öyle. Bir de babacıdır. <laughs> Ona hiç girmeyelim.
<laughs> Evet efendim, devam ediyoruz.
Evet.
Sırada ikinci baraj sorumuz var. elli bin lira değerinde sorumuz geliyor.
Evet.
Yağız atlar kişnedi, meşin kırbaç şakladı. Bir dakika araba yerinde durakladı. Neden sonra sarsıldı altımda demir yaylar. Gözlerimin önünden geçti kervansaraylar. Dizeleriyle başlayan şiirin adı nedir? A. Çoban Çeşmesi. B. Sessiz Gemi. C. Göğe Bakma Durağı. D. Han Duvarları.
Vallahi hiçbir bilgim yok Kenan Bey. Ne söyledim? Yağız atlar. Yağız atlar kişnedi. Neden sonra sarsıldı altında demir yaylar. Ben yarı yarıya joker hakkımı kullanayım Kenan Bey.
Tabii ki yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Yanlış olan iki seçenek eleniyor. B. Sessiz Gemi.
Özge mi?
D. Han Duvarları.
Hmm. Han duvarları biraz şey geliyor bana ama yakın geliyor ama Kenan Bey. Ben risk atmayacağım. Çekilmek istiyorum.
Son kararınız.
Son kararım.
Serde Kayserilik var tabii. Değil mi? otuz bini riske atamam dediniz.
Yani ben kendi...
<laughs>
<laughs> Aynen öyle Kenan Bey. Hani riske atmak istemedim. Han duvarları.
Evet. Devam etseydiniz ne derdiniz Seyfi Hanım?
Han duvarları.
Doğru cevap verirdiniz.
Evet. Han duvarları çünkü o daha hani yakın geldi bana ama söyleyemedim Kenan Bey.
Evet. Sağlık olsun efendim.
Evet.
Sağlık olsun. Siz o otuzu en verimli şekilde kullanacağınızdan hiç şüphem yok.
Aynen öyle. Tabii bir Kayserili olarak.
Evet. <laughs> Değil mi? Hakkını verirsiniz. Hiç şüphem yok.
<laughs> İnşallah Kenan Bey.
Ne paylaşmak istersiniz efendim ayrılmadan önce?
Vallahi her şey için çok teşekkür ediyorum. Kendimi çok şanslı hissediyorum bu koltuğa oturduğum için.
Yani buradaki herkese çok teşekkür ediyorum. Hani kuaföründen tut, ya ne bileyim e, güvenliğinden tut.
Evet, arkadaşlarımız sağ olsunlar.
Hepsi çok sıcakkanlıydı.
Evet, çok iyilerdi.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Ya çocuklarım için, ileride torunlarım için çok güzel bir anı oldu.
Biz teşekkür ederiz efendim. Kesinlikle.
Evet, böyle Kenan Bey.
Gizem'le beraber, değil mi? Böyle bir anınız oldu.
Aynen. Çok güzel bir anımız oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Hep güzel anılar biriksin, ailecek hep güzel anılar biriksin Tevfide Hanım.
Amin. Amin. İnşallah Kenan Bey.
Yürekten tebrik ediyorum. otuz bin lirayla uğurluyoruz efendim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkürler.
Böyle alayım lütfen. Tebrik ederim efendim.
Ben de teşekkürler.
Selamlar Kayseri'ye.
Sağ olun. Sağ olun Kenan Bey.